Ben açtım. Ay. Arkadaşlar. Ay. Ay. Ben açıyorum. Ben açıyorum hala. Allah ben. Ay Allah ya. Ay gel buraya. Ne
Çocuklar ne yapıyorsunuz burada?
Oynayın.
Stop, durun bakayım. Birazdan beri sizin videolarınızı çekip sizi izliyorum. İkinizi de izliyorum. Ben artık çocuklar bu evi terk ediyorum. Kendimi dağlara vuruyorum. Koyun güdeceğim. Baraka bir evde yaşayacağım. Artık siz kudurmaya devam edin, tamam mı kızım? He? Elina'm. Tamam mı kızım? Sen Adriana Lima efendi uslu elma yanaklı kiraz kızımsın dedim. Şaşırdım. Beni çok üzdün.
Çünkü biz de oynuyoruz.
Senden hiç beklemezdim. Elian'ım ve Chucky'm. Siz zaten yabanisiniz. Evcilleşemiyorsunuz. Boş boşuna Terminatörsün demiyorum. Senden zaten beklerdim bunu. Tamam mı çocuklar? Hoşça kalın. Ben evi terk ediyorum. Otobüsle Ağrı Dağı'na gidiyorum. Koyun gütmeye. Görüşürüz. Devam edin. Bay bay. Görüşürüz ha. Kudurun kudurun kudurun. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.